Selamun aleyküm can kardeşlerim. Sizlere bir kez daha buradan Hazreti Mehdi olarak sesleniyorum. Şüphesiz adaletimiz kurulacak. Şüphesiz adaletimiz kurulacak. Şüphesiz adaletimiz kurulacak. Sonuç ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun adaletimiz kurulacak. Gerek hiç ummadığınız kadar canlar gitse de, gerek hiç ummadığınız canlar gitse de, gerek hiç ummadığınız canlar gitse de şüphesiz bu Yüce Allah'ın kullarına hak bildiği hakikattan dolayıdır. Ben şüphesiz Hazreti Mehdi olarak sizlere gönderilmiş bir elçiyim. Şüphesiz bizler sizlerin mutluluğunu adalet içerisinde, adil içerisinde eşit olmanızı istedik. Bizler sizlere yerden ve göklerden geldik. Yaratılış içerisinde ve varlığımızı sonsuza kadar, son nefesimize kadar hissettirdik. Hazreti Mehdi olarak şüphesiz adaletimiz gelecektir. Hazreti Mehdi olarak şüphesiz adaletimiz gelecektir. Hazreti Mehdi olarak şüphesiz adaletimiz gelecektir. Bunu tamamen dünya geneli adına söylenilmiş cümleler ve sözlerdir. Bu sözlerimiz tamamen Yaradan Allah'ın tüm kullarına seslenişidir. Şüphesiz gelen vahiyler doğrultusunda da sizlere en güzel bilgileri daha önceden verdiğim gibi yine vereceğim. Şüphesiz Hazreti Mehdi olarak bir kez daha buradan Müslüman alemlerinin öncüleri, Diyanet İşleri Başkanlarına sesleniyorum. Siz siz olun Müslümanlara, siz siz olun Müslümanlara, siz siz olun Müslümanlara. Hiçbir devlet kanallarında, hiçbir devlet kanallarında, hiçbir devlet kanallarında vahiy hiç kimseye gelmeyecek diye kelime kullanmayın. En büyük şirk koşarak ve kandırdığınız onca Müslümanların tüm günahlarını üzerinize almaktasınız. Şüphesiz Hazreti Mehdi'ye vahiy gelecektir. Şüphesiz Hazreti Mehdi'ye vahiy gelecektir. Şüphesiz Hazreti Mehdi'ye vahiy gelecektir. Bunu inkar eden hiçbir Diyanet İşi Başkanı kesinlikle Müslümanların öncüsü olamaz. Sadece Müslümanları günaha götürüp ve bütün günahlarını da bir nevi üzerine alan şahsiyet olacaktır.
Bugün buradan bir kez daha söylüyorum. Tüm Diyanet İşleri Başkanlarına, HAZRETİ MEHDİ olarak sakın ama sakın dünya genelinde tüm Müslümanların öncüsü olmak üzere hiçbir güç, hiçbir sistem içerisinde yer alıp Allah'ın seçilmiş kuluna vahiy gelemez diyerek üstünü kapatamazsınız. Sadece son Peygamber Efendimiz'den sonra peygamber gelmeyecek. Son Peygamber Efendimiz'den sonra peygamber gelmeyecek. Son Peygamber Efendimiz'den sonra peygamber gelmeyecek. Kur'an'ın üzerine bir kitap yazılmayacak. Kur'an'ın üzerine bir kitap yazılmayacak. Kur'an'ın üzerine bir kitap yazılmayacak. Şüphesiz vahiy HAZRETİ MEHDİ'ye gelecek. Şüphesiz vahiy HAZRETİ MEHDİ'ye gelecek ve Türkiye Cumhuriyeti'nin de bir nevi dikkatine, çünkü HAZRETİ MEHDİ Türkiye Hatay topraklarında can bulmaktadır. Türkiye Hatay topraklarında can bulmaktadır. Şüphesiz Allah'ın getirdiği tüm bilgileri dünya geneline bu kanal üzerinden anlatacağım. Allah'a emanet olun canlar.